Herkese merhaba. Ürünümüz dört çarpı dokuz, otuz altı metrekare, bir artı bir, betopan kaplama, ısı yalıtımlı, soba yakılabilir. Girişte bir çelik kapımız ve Amerikan mutfaklı salonumuz. Zeminimiz laminat parke, tavan duvar komple betopan kaplamadır. M D F dolabımız ve dökme tezgahımız. Hemen sağ tarafımızda ise W C duşumuz ve lavabomuz. Karşı tarafımızda bir yatak odası mevcut. Toplam otuz altı metrekare, bir artı bir. İç kapılarımız Amerikan antrasit renginde panel kapıdır. Camlarımız çift ısı camlı. Üretim yerimiz Gebze Molla Fenari Mahallesi'ndeyiz.